Parası olanların benden ne farkı var anlamıyorum ki. Yani insanın rahatça paralı bir yaşam sürebilmesi için illa gidip zengin şişman kızlarla mı evlenmesi gerekiyor?
Üf, aman tamam be. Bari ben de gideyim de şu sayısal lotonun bu haftaki rakamlarını alayım.
Allah! Aslanım, canım ruhum, ruhum, yavrum benim, yavrum yavrum.
Dua et de yakalanmayayım.
Tamam ruhum, tamam. Bildiğim bütün duaları edeceğim. Hadi sen şu rakamları kap gel, hadi.
Ee, bu sefer bu iş olacak galiba ha?
Bilmem. Sence abim Destenaz'ı beğenmiş midir yani?
Eh, kızı olmasa da zengin oluşunu beğenmiştir.
Evet, aslında güzel bir mantık evliliği yapabilirler. Ondan sonra da sıra artık bekleyenlere gelsin değil mi?
Aa, sen gene mart kedileri gibi azdın ha. Bana bak, kafamı kızdırma. Vallahi gidip seni kısırlaştırırım, haberin olsun. Ay, iyice manyaklaştı bu ayol. Aa!
Ne haber gözüm abla?
Ah ah ne olsun Ruhsar'cığım. Ben Saadettin ölmeden iyi olabilir miyim hiç?
Aa evet, e, fani tarafta Saadettin'i gördüm galiba.
Ya hayırdır, nasıl gördün?
Hayvanat bahçesinde gördüm galiba. E, aslanların kafesinin önünde geziyordu.
Ay yapma. Dur hemen hayvanat bahçesine gidip aslanların kafesini açayım da Saadettin'imi bir güzel yesinler.
Sayısal loto, sayısal loto. Buldum. Evet, şimdi sayıları yazalım. Beş, ve, ha? Ve şimdi de gözüm abla görmeden kaçalım.
Zengin adam Mazhar, sayısal zengini Mazhar, acayip zengini Mazhar, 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 Mazhar sen bugün şaşırdın mı? Çaldırdın mı?
Evet Mazhar Bey, bakalım şimdi bu duruma ne diyeceksiniz? Bahçıvandan sonra kendime şimdi de özel bir şoför tuttum. Artık zengin olduğuma iyice inandınız mı?
Şoför mü tuttun? Senin araban var mı Reyhan?
Yo, ama ileride olacak tabii ki. Şimdilik taksiye bindiğimiz zaman bana yolu tarif ediyor. Şşt, şşt, Mazhar!
Reyhan hadi hemen gitmen gerekiyor, hemen gitmen gerekiyor.
Aa, ama, ama beni niye istemiyorsunuz ki? Ben de zenginim artık.
Ya tamam sonra konuşuruz, zenginsen zenginsin, hadi çık dışarı, hadi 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 sonra görüşürüz, hadi bakalım. Hadi al adamlarını da güle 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 güle, hadi. Ne yaptın ruhum? Sayısal loto sonuçlarını alabildin mi?
İşte burada.
Allah!
Ama yakalanacağım diye ödüm patladı vallahi.
Allah! Ah canım benim, kraliçem, kraliçem. Öbür dünya güzeli, ben seni yerim, yerim, yerim. Sen bana bu sayısal loto sonuçlarını verdin ya. Ben de şimdi seni var ya, yiyeceğim ben, yiyeceğim. Allah! Allah! Lan Ruhsar var sen bir tanesin be.
Efendim? Ha, anne sen misin?
Minik kuşum benim. Ben bugün nikah hazırlıklarına başlıyorum, haberin olsun. Ay, Destenaz'a da söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam değil anne.
Ne, ne, ne demek tamam değil?
Tamam değil demek, ben evlenmeyeceğim demek anne. Kararım kesindir ve değişmezdir. Ben evlenmeyeceğim. Hoşça kal anne. <laughs>
Ah!
Evet, artık zengin olduğuma göre diğer alternatifleri devre dışı bırakabiliriz. Oh.
Aşkım hadi git gecikme de şu sayıları oynayıp yatır.
Ay ben niye duruyorum ki ya, aptal Mazhar?
Allah Allah. Ay ne oldu bu oğlana gene? Halbuki istiyor gibiydi.
Söylesene anne, ne oldu?
Daha ne olsun? Şimdi de evlenmek istemiyorum diyor.
Ay bu abim de salak galiba. Bekar gezdiği yetmiyormuş gibi bir de parasız gezecek.
Acaba telefon yanlış düştü de ben Mazhar diye başka biriyle mi konuştum?
Hiç zannetmiyorum. Yeryüzünde abimden başka evlenmem de evlenmem diye tutturacak kaç kişi var ki?
Arkadaşlar hepinize bir sürü hediye aldım. Gelin alın gelin. Hangisini istiyorsanız alın. Gelin gelin gelin. <laughs>
Ne iş kanka? Noel Baba falan mı oldun?
Mazhar nereden çıktı bu hediyeler?
Üzümünü yiyin, bağını sormayın. Öyle içimden geldi ya. Al İyiyim iyiyim, çok iyiyim.
Mazhar abi iyi misin sen?
Damat Bey, geçiyorum şöyle bir uğrayayım.
Ah, iyi yaptın baba, vallahi kaynanan seviyormuş. Bak bir sürü hediye var. İstediğini alabilirsin.
Hepsini alayım mı?
Al baba al al al.
Al baba.
Al baba al. <laughs> Aman dikkat et bir yerini kır. Ha, bu arada baba arkadaşlar akşam evde ziyafet veriyorum. Hepiniz davetlisiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, kadehimi bundan sonraki güzel günlerin şerefine kaldırıyorum. Şerefinize.
Ne iştir Mazhar bu? Güzel günler dediğine göre ülkede devrim falan mı olacak yoksa?
Ülkeyi bilemiyorum Önder Bey ama benim sosyal hayatımda bir devrim olacağı kesin gibi.
Kankama bak be, birden nasıl değişti ama.
Bunun sırrı nedir minik kuşum? Anlat da bilelim.
Aman anneciğim sırrı falan yok. Köşede birkaç kuruş param vardı, harcayayım dedim. Bu fani, ölümlü dünyada varken yiyeceksin değil mi arkadaşlar? <laughs> Bu fani dünyada varken yiyeceksin ne var? Ne var Reyhan? Bu ne ya? Bu ne?
Geçiniz. Bahçıvan ve şoförden sonra kendime bir de aşçı tuttum. Artık zengin olduğuma iyice inandınız mı Mazhar Bey?
Anne, sence abim bu paraları nereden buldu da harcıyor?
E demek ki bizim bilmediğimiz gizli bir parası varmış.
Vay be, demek ben evlenemeyeyim diye para biriktirmiş ha. Yazıklar olsun abime.
Hoppala. Ay ne alakası var şimdi bunun?
Şu alakası var. Eğer parasız olsaydı paraya ihtiyacı olduğu için Desenaz'la evlenmek zorunda kalacaktı. Dolayısıyla sıra bana gelecekti. Ama para biriktirmiş olduğu için Destenaz'la evlenmesine gerek kalmadı. Yani sıra da bana gelmedi.
E bravo. Bravo yani, bravo. Vallahi arena programı gibi kızmışsın. Ay ne bağlantılar bulup ortaya çıkardın öyle. Pes, pes.
Arkadaşlar, maaşlarınızı dağıtıyorum. Öyle lüzumsuz yerlere harcayarak paranızı çarçur etmeyin arkadaşlar. Hadi iyi harcamalar.
Teşekkürler efendim.
Kanka be, diyorum ki şu benim araba iyice külüstür oldu. Gidip yeni bir tane alayım mı?
Oğlum tek maaşla araba alır mı lan? Sen iyice kaptırdın galiba.
Bununla alacağımı kim söyledi?
Bana bak, doğru söyle. Yoksa sana miras falan mı kaldı ha? Hani şöyle Mısır'daki bir dededen falan. Yoksa ninen hakkında yanlış düşünmeyelim diye mi söylemiyorsun bu Mısır'daki dedeyi?
Oğlum ne dedesi, ne Mısır'ı ya? Gidip bankadan kredi alacağım.
Merhaba damat.
Aa, hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Ah, damat, geçiyordum bir uğrayıp biraz borç para isteyeyim dedim senden.
Hah, al baba, bir aylık maaşım. Borç falan da değil ha. Harca gitsin.
Yaşa be damat, aslan damadım benim.
Aa, aa önemli.
Vallahi e, senin gibi beş tane damadım olsun, bütün Türkiye'nin en zengin insanı ben olurum. <laughs>
Yok canım. Aman yok, büyütme ya baba, büyütme ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.